Çizgide Rozier. Pjanic tek top oynadı. Ceza sahası. Batshuayi şimdi vuruyor ve gol! Batshuayi yedinci dakika bir sıfır Beşiktaş. Abdülsamet. Abdülsamet Batshuayi ve gol! Çok enteresan, çok ilginç bir gol.
Freddy, Batshuayi geldi. Batshuayi, Batshuayi! Michy Batshuayi hatayı affetmiyor Antalya'da. Gol Batshuayi.
Volkan Babacan kalesinde dikkatli. doksan artı birinci dakika. Batshuayi ve gol! Batshuayi! Maç bitmedi dedi Batshuayi.
Çekti soluna, pasını verdi Batshuayi. Batshuayi! Michy Batshuayi! seksen dörtte skora dengeyi getirdi. Vodafone Park'ta iki iki oldu. Kale Batshuayi, Batshuayi! Michy Batshuayi! Beşiktaş üç iki öne geçiyor. Michy Batshuayi! İşaret geldi, Batshuayi geliyor. Batshuayi ve gol! yirmi beşinci dakikada Batshuayi penaltıda Beşiktaş'ı öne geçirdi.
Şimdi Raşit ceza altı ceza alanında. Ceza vurdu Günay. İkinci hamle gol! Batshuayi attı altmış yedinci dakika. Michy Batshuayi. Tamamlayan Batshuayi.
Şimdi Batshuayi geliyor. Batshuayi ve gol! Michy Batshuayi! Son üç maç üç gol. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Beşiktaş'ı öne geçiriyor.
Şimdi orta yerden karambol çekti, Atiba bıraktı. Alex Teixeira şut ve gol! Batshuayi! Ghezzal topla dans etti. Batshuayi bitirdi. İşaret geldi. Michy Batshuayi! Penaltıdan Batshuayi! Bu sezon iki gol attı. Üçüncü maç.
Diye Batshuayi ceza alanında açı buldu. Vuruşu top ağlarda. Michy Batshuayi. on yedinci dakika Michy Batshuayi.
Raşit Ghezzal pası savunma arkasına Batshuayi'ye. Batshuayi gol! Maç golle başlıyor. Michy Batshuayi. Raziye yaptı ortayı. Batshuayi top aldı. Batshuayi! Michy Batshuayi!